Günaydın dostlar. Köye geldim. Köpeklerime bakmaya hafta sonu. Sabah saat 6. İşte bu. Sobamı yaktım dostlar. Akşam güzel şöyle patateslerimi sobanın fırınına attım. Dışarıda inanın. Şuraya bakar mısınız dostlar? Şuraya bakar mısınız?
İnanın 1 metre kar var. Görüyorsunuz değil mi? Mart ayında tarihte böyle bir kar görülmemiştir.
Bir ay sonra Çanakkale'yi karadan geçmeyi denedi. Tarih sahnesine bu kez Yarbay Mustafa Kemal çıktı. Gelibolu'da şehit kanlarıyla bir destan daha yazıldı. Çanakkale geçilmez sözü hafızalara kazındı.
Evet dostlar, Çanakkale geçilmez sözü böylece hem bizim hem de tüm dünyanın hafızalarına kazındı. Köpeklerimizi yedirelim. Şu karı görebiliyor musunuz? Oh. Köpeğimin anneleri çocuk durumda. O birazdan gelir. Kızım, benim kızım. Benim kızım. Yavrum. İşte bu köpeğime geçen yıl bilinçsiz bir sürücü arabasıyla çarpmıştı ve bırakıp ölüme terk edip gitmişti yavrumu. Bunu ameliyat ettirdim. Ayağına platin taktırdım. Ve bu hale geldi arkadaşlar. Kurtardı kendini ve yavru yaptı. Şu kara bakar mısınız? Şimdi yavrularıyla beraber yaşıyor. Bunlara bak bunlara. Ne var burada, ne var? Ne var burada? He? Şunlara bakar mısınız dostlar, şunlara? Şunlara bakar mısınız şunlara? Gel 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 gel. Gel. Gel hadi bakalım, hadi bakalım. Şunlara bakar mısınız? Ey. Canlarım. Canlarım benim. Bırak şunu. Hadi benzi. Evet, bu köpeğime araba çarpmıştı. Ve ölüme terk etmişti onu, gitmişti. Bir gün sonra yine böyle bir kış ayıydı. Köpeğimi dere kenarında bir çoban arkadaş bulmuştu. Bana haber vermişti. Şimdi o köpeğin büyüdü ve yavruları oldu. Yavrularıyla beraber şimdi onu besliyorum. Şu güzellere bakar mısınız?
Evet dostlar. Şalpazarı Ağasar. Mart ayında böyle bir kar görülmedi. Kar bir metreyi aştı arkadaşlar. Kar bir metreyi aştı. Görsel olarak çok güzel bir şey şölen olmasına rağmen köylüler açısından odunların sıfıra indiği, hayvanların yemlerinin bittiği bir döneme denk geldi. Evet. Allah yardımcımız olsun diyelim. Benim kızım. Kopça. Kopçam benim. Benim kızım. 1 metre kar yağdı. Ortalık hep afet sanki. Görüyorsunuz değil mi? Buraya güzel bir yer açtım şöyle. Hayvanlar için, biraz da kuşlar için buraya yem bırakacağım arkadaşlar. Onların da karınlarını doyurmak istiyorum. Boşu boşuna buralarda zaman geçirmek istemiyorum. Kuşlar da içime dert oldu. En azından şurada birkaç yer açtım onlara. Buralarda yemek koyacağım birazdan. Onların da karınlarını doyurayım istiyorum. İnanın şu anda 1 metre kar var. Yabandaki hayvanlar, onlar ne yiyip ne içiyor. Allah yardımcısı olsun hepsinin. Şu anda teknoloji, arabalar, uçaklar, gemiler, para. Allah'ın verdiği afetlerin karşısında hepsi çaresiz kalıyor. Allah'ım böyle kötü afetlerden korusun bizleri dostlar. Neyse, sizler de bulunduğunuz yerlerde yaban hayvanları için bir iyilik yapın. En azından vicdanı rahatlığı sizlere <clears throat> yetecektir. Ben hemen işime koyulayım. Şuraya biraz yem atayım hayvanlar için. Arkadaşlar, umarım bu hepimize ders oluyordur. Bütün teknolojiler afetler karşısında her zaman yenilmiştir. Hiçbir işe yaramamıştır. O yüzden fazlaca böyle hava atmaya, insanlara yüksekten bakmaya, benim şu kadar topum, bu kadar mermim, tankım, topum var, uçağım var, gemim var diye Çokça övmemek lazım. Allah'ın yarattığı, Allah'ın verdiği afetlerden hiç kimse kurtulamaz. Bu bir gerçek. Hiçbirimizin teknolojisi bu afetleri önlemeye yetmiyor. Allah sonumuzu hayretsin. Allahu Teala dağlardaki, yabandaki hayvanların, uçan kuşların yardımcısı olsun.